Acun Ilıcalı'dan 2018'de boşanan Şeyma Subaşı, şu sıralar bir dargın bir barışık olduğu Mısırlı sevgilisi Mohammed Alsaloussi, Meedo, ile gündemde. İkili en son, defalarca kez öpüştükleri video ile konuşulmuştu. Bununla birlikte Mısırlı Mohammed Alsaloussi hakkında detaylar araştırılmaya başlandı. Peki Şeyma Subaşı kimdir? Şeyma Subaşı'nın sevgilisi Meedo nereli, Meedo kimdir? İşte detaylar. Sosyal medya fenomeni Şeyma Subaşı, Mısırlı sevgilisi Meedo'dan hamile olduğunu ve bebeğini stres yüzünden düşürdüğünü söylemişti. İkilinin evlenme kararı aldıktan sonra sürpriz ayrılığı olay olmuştu. Magazin gündeminden düşmeyen Şeyma Subaşı ile Meedo hakkındaki detaylar merak konusu oldu. Peki Şeyma Subaşı kimdir? Şeyma Subaşı'nın sevgilisi Meedo nereli, Meedo kimdir? İşte detaylar. Şeyma Subaşı kimdir? 1990 doğumlu Şeyma Subaşı 32 yaşındadır. Acun Ilıcalı ile 2017 ile 2018 arasında döneminde evli kaldı. Bu evlilikten Melisa Ilıcalı adında bir kız çocuğu bulunuyor. Survivor Panorama sunucusu Kübra Subaşı'nın kardeşidir. Meedo kimdir? Mısırlı Muhammed Alsaloussi Meedo adıyla biliniyor. Mısırlı bir şeyhin oğlu olan iş insanı Muhammed Alsaloussi 36 yaşındadır. Şeyma Subaşı ile ilişkisiyle tanındı.